Davaya konu taşınmazlarda biliyorsunuz ki çoğu zaman geçmiş dönem değerini vermek gerekiyor. Örneğin bu taşınmazda anlaşmazlığın olduğu tarihte burası arsaymış, üzerinde bir yapılaşma yokmuş ama şu anda birçok bağımsız bölüm var. İki blok halinde apartman daireleri var. Geçmişe gittiğimizde imarına baktığımızda tabanda yüzde kırk, kat alanı olarak da yüzde seksen inşaat izni var. Ancak bakıyoruz parselin şekli oldukça biçimsiz. Muhtemelen bu dönem bir imar durumu alınsaydı belediyede meclis komisyonunda görüşülerek kitle düzeninde bir inşaat verilecekti. Belki taban alanı tamamını kullanmayacaktı. Bunların iyi araştırılması, mahkeme tarafından da sordurulması gerekiyor. Bu durumda geçmişe gittiğimizde üzerindeki yapının şerefiyesini dikkate alamayacağız. Belki şu anda inşaat hakkının tamamını kullanıyor ama kullanıp kullanamayacağı bile belli değildi. Şu anda hissedarlardan birisi bir bağımsız bölüme sahip, bir apartman dairesine sahip bu arsa üzerinde. Dolayısıyla arsada da bir arsa payı hakkı var ama bize sorulan bu olmayabilir. Örneğin arsada onda bir arsa payı hakkı var şu anki bağımsız bölümle ama geçmişte de belki bir bölü altı hisse payı vardı. Bize o soruluyor olabilir. Bu nedenle hakimin de konuyu netleştirmesi lazım. Tarafların haksızlığa uğramaması için önemli. Tabii değerleme uzmanının da o tarihte neyi değerliyor olduğunu bilmesi ve araştırmalarını buna göre yapıyor, bakış açısını buna göre oluşturuyor olması lazım. Sonuç olarak adalet mekanizmasında gerek uzman görüş raporu hazırlanıyor olsun, gerek bilirkişi raporu hazırlanıyor olsun, herkesin üstüne düşen görevi yapması sistemin işlemesi açısından önemli.